Selam dostlar, nasılsınız? Ben Yusuf. Bu videoda YouTube kariyerimin resmi olarak ilk videosu. Henüz acemiyim. Belki bazı konularda kendimi ifade edemediğimi düşünebileceğiniz zamanlar olur. Fakat inanıyorum ki zamanla bu gibi sorunlar ortadan kalkacaktır. Arkadaşlar, kısaca ben 17 yaşında belli bir dünya görüşü olan, belki çevremdekilere göre bazı şeylerde daha politik düşünen ve vaktimin önemli bir kısmını ülke hakkında düşünerek geçiren bir kardeşinizim. Bu kanalda amacım da kendi kendime düşünmekten öte düşüncelerimi sizlerle paylaşmak, sizlerin düşüncelerini, eleştirilerini dikkate almak ve sosyal anlamda bir etkileşim halinde olmak istemem. Umarım bu yolda her zaman çalışkanlığımı ve üretkenliğimi korur. Sizi gerek eğlendirir, gerekse beklediğiniz konulardaki videolarla tatmin eder ve zamanla büyüyerek daha geniş kitlelere ulaşırım. Bu arada benim bu kanalda tek bir prensibim var. O da kendim olmak. Yani rahat olmak. Tabii ki görüşlerinizi önemsiyorum. Fakat benim değiştiremeyeceğim bir özelliğimi beğenmediysen dostum, izlemeyebilirsin. Neyse, uzatmaya gerek yok. Hadi Allah'a emanet.